Bu çocuklar ne yapıyor demeyin. Onlar sigaraya savaş açtı. Sağlık Bakanlığı Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürlüğü, Dünya Tütünsüz Günü dolayısıyla tütün ve tütün ürünlerinden çocuk ve gençlerin uzak durmasının teşvik edilmesi amacıyla Sigaranı Söndür, Çiçeğini Al kampanyası başlattı. Kampanyanın en büyük destekçisi ise çocuklar oldu. Ellerinde pankartları ve kovaları, sloganları ise sigaranı söndür, çiçeğini al. İlköğretim öğrencileri gruplar halinde Ankara'nın birçok park ve bahçesinde farkındalık etkinlikleri yaptı. Öğrenciler açık havada sigara içenlerin yanlarına giderek sigaraları söndürmelerini istedi. Sigarayı söndürenleri alkışlayarak çiçek verdiler. Bakanlık tarafından hazırlanan videolarda sigara ve dumanı gözleri üzerinde logosuyla kapatıldı. Hazırlanan videolarla toplumsal farkındalığın milyonlarca kişiye ulaştırılması amaçlanıyor.